Selam brom. Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
beş K varsa bir sonraki ayı bekle.
Abi şu var bak. E, benim şimdi bu atacak ya bana. Nur.
Ve dinliyorum.
Dinliyor musun sen? Nur atacağı için bak ben de yarın. Bak ben de yarın. Bende de var. Hani bizim hedefimiz burada onun yirmi K yapması, benim yirmi K yapmam. Gönderiyor. Yayıncı şu anda meşgul. Daha sonra evet, tamam oldu. Evet, tamam oldu. Bir dakika bekle atma da şey. Ben bir hesap yapıyorum şimdi. beş üç altı altı da oradan on altı. on altı sefer on altı sefer. Başla lan. Bir dakika şarkı açayım. Bir dakika. Bir dakika şarkı açayım. Bir dakika şarkı açacağım. İlisi açayım.
Bas. Ben aranızda yokum. Takılın abi. Abi bu ne ya?
Oğlum nasıl bulamadım? Bak kutuya gel, girdi atmayacaksın. Ona tıkla zaten en fazla on oluyor. Öyle basacaksın. Hep bak Barış iyiler, Barış iyiler hep bunda şey açıyor, kutu açıyor abi. Tamam mı? Hani P U B G için. Zaten bağışçıydım biliyorum. Bak al. Sonsuz rüya. Hoş geldin.
Bir
Yonca Allah kahretmesin.
Bu neydi lan?
Bekle biraz. Ondan sonra bas bir daha. Bekle biraz.
Acele etme. Acele etme.
Bekle biraz. Şarkı girdiğinde bas.
Gel.
Başla. Yoncanı sikeyim.
Tek sefere basma. Tek sefere basma. Tek sefere basma abi.
Bir dakika kaç tane attı bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
yedi yüz elli var şu an.
on bir kaldı beş tane. Yumurta daha var. Lan do.
Acele bir sonraki sefere basarsın.
Ama Yonca bozdu. Aynen Yonca bozdu. Vereceğim iki dakika. Vereceğim anne iki dakika.
Şarkı mı telefonunda?
He, he. Bayağı iyiymiş. Aynen. beş tane kaldı değil mi? bin sekiz yüz diye kaldı.
Bir abi, bir bir abi.
Hı? bin yedi yüz. bin yedi yüz elli. At be ya, kutu at anasını satayım. Son kalanları da şey yaparsın, kedi basarsın. Hazırda mı bekliyordun?
Abi bu ne? Maç iki dakika sürmedi ya. Ne oluyor lan? Patır patır düşünüyoruz abi, hayırdır?
Yumurta çıktı. iki. Kaldı üç. Değil mi? bin yedi yüz. Yo. üç beş sıfır. Aynen bin beş yüz. Tuh Allah belanı versin hayran milletine sok. Yumurta at lan, yumurta at. Yumurta at. Kutusuna sokarım yumurta at. Gerisini yumurta at. Bir tane yumurta at. Gerisini kutuya bas. Aynen öyle yap. Acımız da yükselsin.
Oo, iki dakika sürmedi abi oyun ya.
Ee,
Bana gelirsen gidersin. Bana gelirsen gidersin. iki dakika sürmedi oyun abi.
varsa kutu bas da. Gerisini de şey yap. Kedi atarsın. Bas bas.
Totem göze alışkanlık var.
Kutu, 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 kutu. Kaç kaldı şu an sende?
Tebrik ediyorum.
Kalanı söyle bana. Hoş geldin Miran abi.
Abi teke basmayın.
Teke basmasın diyorum işte. Onu soruyorum abi, kaç tane kutu kaldı diye.
Abi üç bin beş yüz K bastınız bak.
Ya bir dakika basmasana sen, neden basıyorsun Nur? Kaç var diyorum Nur. Kaç kaldı Nur? Dinlemiyor ki bu beni ya. Yazsana kızım kaç kaldı Nur? iki yüz.
Abi adam içimizden geçti be. Bro, bro. yüz K mı?
Kedi dene. Direkt kedi dene.
Abi bekleyin bir tur daha. on üç dakika var başladı. Bekleyin on üç dakikada.
Abi zaten iki yüz kalmış ki.
iki.
Ben tekliği basmasaydı.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Siz böyle kitle mi toplamaya çalışıyorsunuz abi?
Tam bir tane. Gitme sakın ya. Allah Allah. Nereye gidiyorsun? Hayranın seviyen kaç oldu lan? Nur. O kadar attım bari hayranın seviyen şey olsun. Dondu. Telefon dondu diyor.
Çok abi. Çok. Aşırı çok.
Ne çok.
Bu yaptığınız yanlış abi.
Abi kutuda çok oyuncu çıkardı ya. Uğursuz ya. Ya dört beş tane oyuncu çıkar mı?
Nur öyle de e, bu kadar çok basmadın mı yani üç bin beş yüz K?
Abi arka arkaya bastı. Bekle dedim, yavaş yavaş bas. Bu hemen bastı arka arkaya. Patır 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 patır. At olmadı mı kız? Ya Nur dur şurada ya. Dur şurada.
Aleykümselam Selus. Abi bazı işte özel nedenler diyeyim yani Selus. Bir de komple şey yaptım, bilgisayarı sıfırlattığım için gelemedim yani kaç gündür. Windows on bir var, çözemedim yani, hata veriyor bilgisayar. Windows on bir hata veriyor. Olmazsa yani bu pazartesi salı tekrar gideceğim, Windows ona çevireceğim. Abi adam dedik Windows on yap, adam kasayı sıfırladı, temizledi. Kasayı komple sıfırladı. Onu gitti Windows on bir attı. Adama dedim ya sürekli listede verdim adamı, şu maili gir, şu maili gir, şu maili gir, tek tek uğraştım ama gene de hata veriyor. iki yüz mü kaldı Koray?
He, ya nereye gitti bu ya? He geldi. Şu an gözüktü. Benim chat şu an var ya dondu. Kanala giren çıkanları okuyamıyorum ben artık. Dondu bana şu an chatim benim.
Ben bakıyorum da da.
Burada gözükmüyor bende çünkü çok, çok kanala giren çıkan oluyor. Bende şu an dondu chat. Daha yeni gördüm seni.
<laughs> Oyunlar Selus sıkıntı yok. Ama oyunda birinci şahıs yok.
Ben de bugün oldu.
Bot Mobile'da.
Aynen çok bende de bakta kaldı şu an. Kanala girenler var.
Ama bakta kaldıysa bana gönderin abi.
Ondan çok.
Ben de bakta kalayım biraz.
Gönder abime de ya. Geç. Karşıya. Kedi den onda.
Fazla ben bir tane istiyorum. Oo Nur kardeşim.
Sana da şimdi gider bir ay ben <laughs> küfür ederim ondan sonra.
Allah bir bereket versin.
Yudi hoş geldin. Yudi misin be? İyi, sen nasılsın Yudi?
Teşekkür ederim Nur. Bende hiçbir şey yok. Ben sıfırım şu an. Aa şey geldi.
Aleykümselam.
Bilet geldi. Aa, geliyor. <laughs> Geliyor Nur. Teşekkür ederim. Ee, yarın abim gelecek. Abi P S getirecek. Oynayabileceğimiz bir
Neler yapıyorsun? Kapattın mı yayını? Amin cümlemize.
ee, şey var bak. E, Dead by Daylight var. Left dört iki var. Yani Left dört Dead iki var. C O D Mobile var.
Amin cümlemize. Ben tek burada akıştığı için okuyamıyorum kanala giren çıkanları.
Stranded Deep var.
Getiriyorum. Vermedim lan. Onu kedi.
Allah cebine bir bereket nasip etsin inşallah Nur kardeşim. Ee, şöyle söyleyeyim.
Anne camdan al. Dur ben yayından sonra şey yapacağım zaten.
Böyle uçuk bir fiyat değil Selus. Hepsi bu söylediklerimin hepsi yirmi liranın altında. Steam'de ya da Epic'te.
Yudi kesene bereket. Sağ olasın.
Nur kardeşime çok teşekkür ederim.
Bak Mur öyle çıkartılmaz. Şey ben nasıl çıkartılacağını göstereceğim sana. Baya baya attım. Yapacak bir şey yok. Oldu bitti. Sıkıntı yok. Ben de şey yapacağım. Vay be. Şu dız, dız mı yaptınız siz be abi? <laughs> Herkes atıyor, ben anlamadım. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun ya? Yayın açmam lazım. Ya açarsın ya, bekle beş dakika. Allah Allah, ne acelem var. Yayın aç. P K da atarız. Sıkıntı yok sende de. Yok mu seyirde var da vurmamız? Ah sen de P K açarsın. Gel cihaz oldu. kırk lira yok muydu? Ee, sabah şeyde.
E, Nur vardı işte. Nur vardı.
Abi Nur atıyor ya bana bağışı. Nur nasıl açacak? Tek cihaz var. Helal be. Adamsın abim. Seviliyorsun.
Dead by Daylight e, şöyle söyleyeyim. Olur. Ama bir yerden sarmayabilir ama. Çünkü çok e, tek farklı bir oyun.
Şimdi beş K'da ben onu açacağım.
İstiyorsan gösterebilirim Dead by Daylight'i. Selus teşekkür ederim kardeşim.
Ay ay.
Ha, zevkli bir oyun ama şeyde takılır. Keşke Epic'i kaçırmasaydın ya. Tomb Raider serisi vardı. üç yüz üç yüz elli liralık oyun vardı Selus. Epic'te.
Burada mısın Yudi?
Keşke kaçırmaydın. Mehmet Bilgin. Hoş geldin. İzlemiştim abi Barışçı'dan falan eğlenceli geldi. Barışçı Dead by Daylight oynamadı diye biliyorum. Koray, e, Barışçı şey oynadı mı? Dead by Daylight.
Oynamış olabilir abi. Bilmiyorum. Şeyden bakarım ama. D C'den bakarım. Onlar yayın paylaşıyor ya. Hangi oyun olduğunu paylaşıyorlar ya. Oradan bakarım. Onların sunucusu.
Yo, Selus diye bir arkadaşım var şu an e, yayında da.
Hı.
Chat'te de o diyor. İzlemiştim abi Barışçı'dan falan eğlenceli geldi.
Onu sor.
İsmini değil abi, Epic'te takip edemiyorum, ondan bilmiyorum. Tomb Raider serisi yaklaşık üç yüz üç yüz elli liralık bir oyun. üç seri. bir iki üç olarak üç seri olarak var.
Ben gidiyorum. Açtım.
Şuradan numarayı çevir.
Tamam, bir tane koyarsan şey yaparım ben.
Lan bir oyun. Dead by Daylight. Doğrudur ama e, pek YouTube'larla YouTuber'ları takip etmiyorum ben.
Gelirim ben bir tane.
Mesela bak Dead by Daylight.
Yok da. on üç K olduk.
Allah razı olsun. Sen de Allah'a emanet. Var mı isteğin bir arzun kardeşim?
Yudi gittim Yudi.
Allah razı olsun. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hediyelerin için de Allah bin versin inşallah.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Valorant abi. Yok. Ya oynamadım hiç. Denemedim Selus. Başımın üstünde her zaman yerim var kardeşim.
Oğlum kız dokuzuncu seviye hayranlığında.
Olmadı. Sana ne? Ne soruyor?
Abi o beş yüz tane oyuncu çıkardı ya, olması lazım bir zahmet artık.
Belki sana mı atacak, belki başkasına atacak, belki başkası destekleyecek. Aa, terbiyesiz.
İyi bakalım.
Oyuncuların laf atma ve
Teşekkür ederim Selus. Bak dediğim gibi Valorant hiç denemedim.
hmm. Sen seyret bak, ben sana neler çıkartıyorum.
Oyunun şeklini bilmem.
Senin benim.
Ben genellikle pasife kaçıyorum. Mesela Barışçı şey de oynamıştı. Stranded Deep. Adı da hayatta kalma oyunu. Mesela onda co-op modunu düzelttiler. Takımlı oynayabiliyorsun. İki kişi oynayabiliyorsun.
Tamam.
Ama onun fiyatını şu an bilmiyorum. Ama e, Left dört, Left iki şu an on sekiz buçuk lira.
Yayından sonra
Selus.
tamam, sen yayınlar geç. Ee, ben şey yap, neydi onun adı? Hmm, şey yapalım.
Olur. Şeyde ama e, Steam'de.
Yayından sonra
De, şey, e, Left dört zombi oyunu zaten biliyorsun.
Nur musun be?
Ama çok aşırı zombi var. Bölümlere geçmek sıkıntılı. Mesela şu P K attığım arkadaşım da gelecek. Black Love. Hatice Nur. Hoş geldin.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Chat çok hızlı aktığı için okuyamıyorum bazılarınızın ismini. Kusurunuza bakmayın. Ben de şu an chat çok geriden geliyor.
Evet. Selus. Stranded Deep. Hatta Barışçı da oynamıştı.
Atalım mı beş dakika?
Sıkıntı yok.
Muhabbeti.
Canım nasıl istersen. Steam'de yirmi dört lira abi. Tek Metallic'ten daha ucuz. Ama e, şöyle söyleyeyim. O kafa rahatlatmak için, kafayı dağıtmak için oynanan bir oyun. Ama böyle heyecan istersen, kovalamaca istersen, koval, ne bileyim kaçmak istersen e, Dead by Daylight'i tavsiye ederim. Mesela hangisini tavsiye edersin dersen Dead by Daylight'i tavsiye ederim. Zaten Stranded Deep yayına geldi mi sen benim? Onu hatırlamıyorum ama. Yani onda e, üç tane boss var. üç tane boss'u kesiyorsun. üç boss'tan şey çıkıyor. Kurtarma uçağının parçası çıkıyor. Gidiyorsun büyük gemiye, yemeğini dolduruyorsun, suyunu dolduruyorsun, yakıtını dolduruyorsun, parçaları takıyorsun. Bitti. Yani öyle alım şalım bir oyun değil yani. Onu diyeyim sana. Ama Dying'i tavsiye ederim. Şey yerine, e, Stranded Deep yerine. En azından Dead by Daylight'te rank var. Rank kasıyorsun, hediyeler alıyorsun. Ücretsiz bölümünden. Mesela şu anda etkinlik var. Etkinlik ödüllerinden var. Kıyafet alıyorsun mesela. Katillere bıçak alıyorsun, balta alıyorsun. Katilin skinini alıyorsun. Yani kıyafetini alıyorsun. Ben de çoğu fikri Elraen'den aldım zaten. Videolarını izleye izleye. Başım üstüne her zaman. Şey de veririm ben sana. E, nereden alacaksın? Dead by Daylight'i e, Epic'ten alman gerekiyor. Call of Duty Mobile var. Dead by Daylight var. Stranded Deep var. Zaten e, bugün yarın Koray arkadaşımla birlikte, yani şu Black Love'la birlikte Left dört Dead ikiye de geçeceğiz. Dördüncü oyun. Onu da oynarım. Ben size iki üç seri ondan, iki üç seri ondan, iki üç seri ondan, iki üç seri ondan hem YouTube'a içerik çıkartırım. Video. Hem canlı yayınımı yaparım.
YouTube kanalı açtın mı?
Ha?
YouTube kanalı açtın mı sen?
Benim YouTube kanalım var zaten.
İsmi buradakinin aynı mı?
Aynen T R C R.
Tamam devam.
O üç nokta yetmiş değil mi abi? Ben abi az önce baktım galiba ona da. Epic'te fiyatını bilmiyorum ama istiyorsan bakayım. Görünecek mi onu da bilmiyorum. Bende olduğu için görünmeyebilir.
Oyundur. Epic. Koray.
Efendim abi.
Bak Steam'de Left dört Dead iki üç yetmişe düşmüş.
Ne?
Left dört Dead iki var ya, zombi oyunu online.
Hı. Hı.
Ee, üç yetmişe düşmüş Steam'de.
Tamam. Ayarlarız onu. Sen hani uyuyacaktın bu arada?
Geldi. Ha?
Sen hani uyuyacaktın?
Ee, sen çağırdın ya, ondan geldim. Seni bekledim ben Discord'da.
Ya ben Discord'da seni yazdığını gördüm. İşte o an şeyleri dönüştürmekle uğraşıyorduk biz. Ee, Nur'un bağışlarını dönüştürmekle uğraşıyorduk. Ondan sonra <clears throat> şey dedim, böyle böyle dedim. Şey oldu yani. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz.
Koray.
Sol üstten takip ederseniz sevinirim.
Koray.
Buyur abi. Efendim.
Abi Steam'de çok büyük indirim var.
Harbi mi?
Yemin ediyorum bak dört yüz yirmi liralık oyun şu an yüz altmış beş lira.
Oha, o kadar indirmişler yani.
Forza Horizon dört. doksan iki liradan otuz liraya düşüyor yaklaşık. Oh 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 abi bunu bugün almamız lazım.
Ne o ya?
Popüler oyunlar falan filan falan filan. Abi sen dedin ya Rust.
Hı.
Şu an yüz kırk lira.
yüz kırk lira.
Şu an yüz kırk lira.
Kaç saat var indirimin? Belli mi?
Soru işareti. Abi Steam'de çok büyük indirim var şu an. Abi Dead by Daylight şu an yirmi dokuz buçuk.
beş yüz on beş lira. beş yüz on beş lira.
Steam'de. Ama Steam'den alırsan eşleşemeyebiliriz oyun için. Ama eşleşiriz, benim Steam hesabı da var. Ama Steam'den almadım. Dayı, dayı hoş geldin. Dead by Daylight'ı ben Epic'ten aldım abi. Steam'den sadece şey aldım. Stranded Deep aldım. Koray.
Efendim abi. Efendim abi.
<laughs> üç yetmişten
Ne?
Left dört Dead iki.
yüzde seksen indirim mi?
Evet. Abi çok büyük indirim var.
Ya anasını ya.
Bak. Yukarıda oyun yüz altmış liradan yüz otuz beş liraya düşmüş şu oyun. Ama Left dört şu an abi on sekiz elliden üç yetmiş. Dadaş hoş geldin.
Var mı lan Koray?
Onu şeyden sonra ayarlayalım abi. Yayından sonra. Ne zamana kadar yaz, olduğu yazmıyorum ya.
Vallahi bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla bir gün falan kaldı. Çünkü iki gündür üç gündür indirim var şeyde. Epic'te, Steam'de. Bildiğim kadarıyla bugün yarın bitecek. yirmi dört Ocak, pardon üç Şubat'a kadar.
Sabah ayarlama şansım olabilir mi? Peki. Oo varmış daha.
üç Şubat'a kadar. Bir hafta var yani.
Tamam, sıkıntı yok, onu hallederiz. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sol üstten takip ederseniz sevinirim.
Abi oyun. Bak orijinal oyun. Rast.
Görüyorum abi. Ayarlayalım. Onu şey yarın ayarlayalım abi sabah. Sıkıntı yok. D C'den yine konuşuruz da uyumayacaksan.
Sabah, sabah dediğim kaç babuş.
Abi ben zaten sabah kadar uyumayacağım. Şeyi uyandıracağım ben. Yarın işe gidiyor ya benimki Nur. Onu uyandıracağım saat altı buçukta. Ben uyumayacağım yani. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Black dört var ya.
Evet.
iki yüz elli liradan yüz elli lira. yüz lira indirim var şu an. yüzde kırk indirim var.
Hmm.
Oo bu ne? Bu ne abi? üç Şubat akşam dokuza kadar. Komple Steam'de indirim var abi. Bak sana onu da göstereyim. Kendin için alacak olursan. Bak şurada iki seçenek var. Sepete eklediğinde.
Evet.
Şu soldakinde kendim için satın al.
Evet.
Şuna e, hediye olarak satın al.
Evet. Evet.
E, bunu hediye olarak satın al dediğin zaman e, Epic'ten şey Steam'den sana adımı vereceğim. Kullanıcı adımı.
Tamam. Tamam.
Buradan eşleşeceğiz. Arkadaşlarımdan beni bulacaksın. Oradan göndereceğim.
Tamamdır abi. Tamamdır abi.
Bak sadece Mastercard'ı kabul ediyor.
Var var Mastercard var, sıkıntı yok, hallederiz onu.
Burada şey de var. E, mobil ödeme de var. Mobil ödeme dediğim zaman onu kapatmışlar.
Kapatmışlar mı? Sıkıntı yok, onları hallederiz abi. Ee, Mustafa abi bana müsaade var mı? Şey mesaj atmış geleceğim mi diye. Nur.
Sıkıntı yok babam.
Eğer yayını duracaksan bekleriz. Yayından sonra zaten o bir saat yapacak, yatacak. Ondan sonra D C'den de konuşuruz. Sıkıntım yok. Eğer uyuyacağım diyorsan ben zaten sabah kadar uyumayacağım.
Ben Discord'dayım şu an.
Sabah kadar
Geleceğim diyorsan beklerim. Şöyle söyleyeyim.
geleceğim diyorsan beklerim.
Maksimum bir saat daha dayanabilirim. Bir saat bilemedim, bir buçuk saat. Ondan sonra zaten uyku çöker temeli.
Valla bir buçuk saat. Gelirim o zaman abi zaten.
Artık gel abi.
on dakika ne oldu o baş başladı. Küçük şeytan hoş geldin.
Başta onu hallettim babam. Halledemedim babam. Halledebilsem. Ne dedin Koray, anlayamadım.
Ee, zaten o bir saat yayın açacak abi. Ondan sonra kapatacak yayını. Saatini doldurmak için.
Tamam.
Gününü doldurmak için. Zaten onda son. Hani
Valla dediğim gibi babam e, maksimum bir saat, bir buçuk saat daha durabilirim. Hoş geldin. M K X X bir şey. <laughs> Neyse onu da bilmiyorum.
Gelirim ya. Olmadı çıkarım şeyden. Gelirim. Tamamdır. D C'de konuşalım.
Tamam ben Discord'dayım zaten.
Tamamdır abi. Seviyorum.
Tamam kardeşim. Evet. Evet.
Ettim ben.
Evet Selus. Şu an sendeyim babuş. D C'lik var mı abi, ben de geleyim. Ayıpsın. Bunu söylemen hataydı. Şuradan. Kapan susam kapan. Discord. Discord. Halledeceğim. Gel gel gel. Selamünaleyküm. Selus Selus. Ben sana şöyle link atayım. Selus bu attığım linkten gelebilirsin. Ben sana başka nereden atabilirim ki onu? Olur babacığım, gönder. Zaten e, Discord adımı da attım. Bak Selus hop. Kabul et. Gönderdim Selus. Gel bakalım. Selus şey, Discord'dan şey yaptım sana. İstek gönderdim. Gördüm gördüm. Sana şey yaptım, link attım Discord'dan. Hayır man. Hayt. Ben sana şey de gönderdim. Gel Dying odasına gel.
Neden, ne oldu ki, sorun mu var? Pardon, saat bir ya. Sıkıntı yok Selus. Ah. Aleykümselam. Kardeşim de bu? Kardeşim. Ne var? Neredesin? Müsaitsen yayına. Yayına. Gece. İstediğim olsun Selus'um, açmam mı ya? Ama mobilden açarım. Selus'um var mı isteğin bir arzun kardeşim? Yarın bir, iki, en geç iki buçuk. Yayın açarım. Hatta dur ya, ben onu P C'ye kurayım ya. P C'den açarım ben. Sıkıntı yok. Tamam babam, her zaman başının üstünde yerim var. Allah'a emanet, seviliyorsun kardeşim. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.